Gerçekten de çok ciddi bir e, şeytan aklı şu anda sistemde yürütülüyor. E, birincisi dediğiniz gibi bu L G B T'yi yükselterek e, gayet bize normal hale getirmek, normalleştirmek ve neticede aile kurumunu tamamen çökertmek. Bir şey daha var benim dikkatimi çeken, insanlarda çocuk evlat sevgisini yok edip kedi köpek sevgisini yerleştirip yine aynı şekilde aile kurumunu çökertmeye çalışıyorlar. Amaç nüfusu bitirmek dünyada, nüfusu azaltmak. Büyük ihtimalle bu büyük akıl dediğimiz güçler kendi konforlarının devamını istiyorlar. Bu konforlarının devamı için de nüfusun azalması lazım. Kafayı ona takmışlar. Bu nasıl olabilir? Tabii ki de bu dediğimiz gibi L G B T evliliklerini normalleştirerek evlat olayını yok edecekler. Hayvan sevgisini güya ön plana koyup yine aynı şekilde çocuk evlat sevgisini yok edip o şekilde nüfusu bitirmek. E, biz bunların hepsinin farkındayız inşallah. Bugün de böyle bir tepki ortamı oluştuğu için mutluyuz. En azından yürüyerek bu tepkimizi göstermek bizi mutlu edecek.
Sapkınlığa dur de, aileni koru. Sapkınlığa dur de, aileni koru.
Sapkın örgütlerin ailelerimizin ahlaki ve manevi noktada yozlaştırılması, gençliğimizin farklı e, kanallarla, e, kanallar yoluyla e, ahlaksızlığa ve ülkenin, milletin, ailenin yok olmasına sebep olacak çalışmalara e, e, yön vermesiyle alakalı bir takım e, olumsuz e, durumlar ortaya çıkmakta. Biz de e, sivil toplum kuruluşları olarak, bu halkın içinden çıkmış kuruluşlar olarak özellikle ailemizin e, altına bırakılmak istenen bu e, dinamit, e, dinamiti ortadan kaldırma, bu çalışmalara en güzel bir şekilde e, onlara e, sesimizi, tepkimizi duyurma noktasında, gençliğimizin gitmiş olduğu yanlış yoldan, bu yol, yolculuktan geri çevirme noktasında bir çalışma bugün ortaya koyuyoruz. Bu sapkın örgütlere karşı ve ailemizin, e, aile mefhumunun daha değerli kılınması noktasında halkımızı, milletimizi şuurlandırmak, bilinçlendirmek ve bu konuda da insanlığa bir e, uyarı mahiyetinde bir çalışmadır bu yürüyüş.
Sapkınlığa dur de, çocuğuna sahip çık, aileni koru.
Ağzımı bozmak istemiyorum. İnsan diyemediğim hayvan şeyli e, yaratılıklara, onların yapmış oldukları şerre dur demektir. Biz burada devlete de sesleniyoruz. Bu devletin görevidir. Bu ahlaksızlıkları durdurması gerekiyor. Eğer onlar durdurmazlarsa bu toplum durdurmasını çok iyi bilir.
Yani çocuklarımızın elinde ne kadar sosyal medyayı alabilirsek biz o kadar kazançlı duruma düşeceğiz. Aksi takdirde e, sohbetlerimizin bozulmaması adına, keyfimizin bozulmaması adına al çocuk, al çocuğum sana telefon, sen bir köşeye çekil, biz de burada keyfimize veya sohbetimize dalalım dersek çocuğu çok farklı ahlaksız terör kolları bunu alıp götürüyor. Biz farkında olmadan bu nesil ne yazık ki elimizden çıkıp gidiyor. Bizler her şeyden önce Müslüman olmamız, e, efendim gelenek ve göreneklerimize sahip çıkmamız, e, ahlaklı bir neslin yetiştirmesi anlamında elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. Bu konuda bütün aileleri bunu dile getirmeye, bunu haykırmaya, bunu bilinçlendirmeye, herkes ferdi anlamda olsun, sosyal anlamda olsun birilerine bu şekilde anlatma, anlatması gerekiyor. E, bu konuda dikkatli olmamız lazım. Teşekkür ederim.
Ailen saldırı altında harekete geç sloganıyla düzenlediğimiz programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sizleri Allah'ın selamı ile selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Topluluk bu kötü gidişata asla izin vermeyecektir. Bugün buraya toplanmamızın en büyük gayesi de budur. Evlenme oranları düşerken boşanma, yalnız yaşama ve yalnız farklı cinsiyete özenti oranları hızla yükselmektedir. Ancak bizler bin yıldan bu yana İslam'a bayraktarlık yapmış ecdadın torunları olarak ümitsizliğe ve yese kapılmadan ailenin temelini oluşturan evlilik müessesesini yaşatmak, çocuklarımızı inancımıza uygun yetiştirmek, fıtrata uygun yaşamı ilke edinmek için elimizden geleni gayreti ortaya koyacağız.
Ders çalışırken ellerimize verilen tabletlerde rengarenk bir dünya var. Ancak bu dünya bize cinsiyetsizliği, sapkınlığı, saldırganlığı ve yalnız yaşamayı öğretmektedir. Aslında biz de fark ediyoruz. Bir şeyler yanlış gidiyor sanal alemde. Ne zaman biraz fazla oynasam kardeşimle ya da annemle daha fazla kavga ediyorum. Bir de orada gördüğüm şeylerin yanlış olduğunu biliyorum ama ayrılmak da istemiyorum. Bazen bazı oyunların reklamı çıkıyor mesela. Birisi görmeden hemen kapatmak istiyorum ama neden yanlış olduğunu tam bilmiyorum. Başkası görür diye kusursuz oluyorum ama eğlenceli diye kapatmayınca da suçlu hissediyorum.